Şöyle bir Van Dijk, şöyle bir Hollanda. İşte o. Efsane. Süperstar. yüz onluk bir orta saha çıksın. yüz onluk bir orta saha Meo. Avusturya. Merhabalar. Hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Brezilyalı süperstarı bize bedava veriyorlar. Ardından yeni etkinlik bileti geldi. Yıldız bileti ve bu yıldız biletinde Xabi Alonso'yu veriyorlar. Tabii ben ana hesapla şu an video çekmiyorum. Çünkü ana hesapta bu gelen eventların, gelen bedavaların hiçbir önemi yok. O yüzden şu an ikinci hesabımdayım. Onunla video çekiyorum. Hemen mağazadan yıldız biletini alacağız. Buradaki paketleri açacağız. Ondan sonra yeni gelen Brezilyalı süperstar. Ben o süperstarla ana takımda oynamıştım. Onunla ilgili bir detaylara gireceğiz. Lütfen bu videoya rekor beğeni artık ya. Bir coşturun ya. Şu like butonuna bir kırın ya. Kırın ya. Bir de bizi yeni gördüyseniz abone olarak destek olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İlk olarak güzel kardeşlerim hemen şu gizemli transfer. Yeni event biliyorsunuz. Hatta FIFA Twitter'da şöyle bir duyuru da yaptı. dört tane event paylaştı ve dört tane event'tan hangisi sizce yeniden gelecek diye söylediler bize. Ama biz buradan öncelikle kalkıp ücretsiz olarak Van Dijk'ı bir alalım. Zaten stoperde eksiğim vardı bu takımda. Hemen Van Dijk'ı, şöyle bir Van Dijk, şöyle bir Hollanda. Abi bu başkaydı lan. <laughs> Abi Pires geldi. Robert Pires, ama adamın fotoğrafını koymayı unutmuşlar. Abi şimdi geldi. Oğlum ben Van Dijk bekliyordum. Nereden ne çıktı hiç bakmıyorsun. Vay bir de satılıyormuş ya, üç milyonmuş değeri. Olsun, güzel güzel güzel. Ve Van Dijk'ın burada. Van Dijk. Dijk bu. İşte o. Efsane. Süperstar. Maksimum defans. Stoperlerin kralı. Liverpool'un kralı. Hoş geldin. Abi bedavadan takıma ekleyeceğiz. yüz milyon değeri varmış. Bedavadan da takıma ekleyince çok güzel olacak ha. Şimdi araya kim geliyor biliyor musunuz mu? Dur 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 şu takıma ekleyeyim, ondan sonra söyleyeyim size. Şu an ben buradan bu adamı çıkartalım. Onun yerine Van Dijk'ı ekleyeyim. Abi yüz on birlik adam gelmiş bana. Ne ara çıkarttım lan ben seni? Sol bek. Evet bunu çıkaralım. Onun yerine İtalyan aygırını koyalım. Gerçi aynı ya. Bir derece düşüyor. Şu an yüz on dokuz. Oha be, yüz on dokuz olmuşum. Birisi falan koymak isterdim ama yani takımda yine biraz değişikliklerimiz var ama bir gen yükseltme videosu da yakın zamanda gelebilir diye ümitleniyorum bu, bu takıma, bu hesaba. Gelebilir. Gelsin mi? Gelirse hemen gelsin diyorsan böyle like'ları tak. Vur abi. Vur, bitirelim bu işi. Takımın dizilişi şu an tam bir, yani ne diyeyim size, şakşuka. Şakşuka gibi yani. Ne kimin ne olduğu, nerede ne var, ne yok hiç belli değil. Birkaç tane adam var. Onun haricindekileri hepsi tırt yani. Ama düzelecek. Düzelecek. Abi bu yeni gelecek. Tamam mı? Gizemli transfer.
Bizim takımı gerçekten şu takıma, benim bu takımıma çok uyacak. Hemen kimin geleceğini size göstereyim. Ben bu adamla çok oynamıştım. Brezilyalı ya. Efsane. Bir kere mevkisi, tamam mı? Ülkesi Brezilya. Bakalım Brezilya'yı buradan bulabilecek miyim? Abi Brezilyalı efsane geliyor. Pozisyonu M O mu M O O mu? Var M O diye hatırlıyorum pozisyonunu. Ee, programı da ikon gerçi de tam olarak onların değişik bir şeyi de vardı. Tam ikon değildi. Şöyle bakalım bulsun. Ve işte Brezilyalı çıktı burada bak. Sokrates. Şu kartı geliyor arkadaşlar. Ben bu kartıyla oynadım. Gerçekten çok güzel bir kart. Yani inanılmaz gol atıyor. Zaten özellikleri falan çok iyi. iki ayağı beş, beceri hareketi dört. Aklına gelebilecek her yerden vurabiliyorsun. Tam anlamıyla çok güzel bir kart. Görüyorsunuz zaten hızı, şutu, bilmem ne yüz on birlik karta göre çok etkili bir kart. Gerçekten yani yeni hesaplar için ya da orta seviyedeki hesaplar için inanılmaz bir kart olarak gelecek. Ama tabii üst düzey hesaplar için buna bir şey diyemeyiz. Çünkü olmuyor abi, gelmiyor. Onlara iyi bir şey olmuyor yani. Olmuyor ya. Allah Allah. Hemen gidelim şu yıldız biletini bir açalım. Bakalım yıldız biletinde ne çıkacak? Oğlum yanlış bileti almayayım. Yıldız biletini premium'u açacağım. Yıldız biletini de yeni hesabımıza aldık. Ana hesabı almayı düşünmüyorum. Ama yeni hesapta gerçekten iş yapacağına inanıyorum yani. Diyorum bakalım neler gelecekmiş. Bakalım yıldız biletine ben hiç bakmadım. Şimdi sizlerle birlikte bakıyorum. Xabi Alonso'yu gördüm ki bu takımda orta sahada adam olmadığı için bu yıldız bileti bana gerçekten çok faydalı olacaktı. Ki faydalı da olacak gibi gözüküyor yani. Şuraya baksana abi. Osuruktan teyyare, selam söyle o yare. Orta saha yok, sağ kanat yok, bir şey yok. Hadi yani bu adamla bu adam aynı. Belki birazcık biriktirip bir gidip yüz on iki takası yapabiliriz kahramanlarda, anlatabiliyor muyum? Ee, kahraman puanını da biriktirdim. Giderim belki bir sonraki videoda bir kahraman takası yapıp bu takımı böyle birazcık coşturmaya çalışabilirim diye düşünüyorum. Şimdi gelelim yıldız biletine. Yıldız biletinde on üçüncü seviyeye kadar gelmişiz. Gerçi abi vermiyorlar ya. Vermiyorlar düzgün. Ben ki altları komple açmışım. Vermiyorlar düzgün bir şeyler ya. Vermiyorlar abi. Bilmem kaçıncı günde şey verecekmiş bana. Xabi Alonso'yu verecek. Abicim alttakiler zaten satılmıyor. Üsttekilere de bir bok olmuyor. Nasıl olacak bu iş böyle ya? He? İyi. Ne yapıyorsun sen ya kardeş? Ne yapıyorsun ya? Bakalım yüz onluktan umarım orta saha çıkar. yüz on mevkisinde yüz onluk bir orta saha umarım bana çıkar. yüz onluk bir orta saha çıksın. yüz onluk bir orta saha M O. Avusturya. Santrafor mu? Ya istemiyorum artık. Bu Armutovic geldi. Ah, Armut geldi abi. Yaşasın, benim de bir armutumu satacağım abi. Ne yapacağım bu kadar santrafor ya? Abi takımda santrafordan yani sallasan elini kolunu bir santrafora çarpıyor ya. seksen beş tane doksan tane oyuncu var takımda, seksen beş tanesi santrafor ya. Bu nasıl bir şey ya abi ya? Hadi lan yüz on bire kadar çıkabiliyormuş bak. yüz altı verecek ki. Yani biz ne kadar da şey yapsak bu adam aynısını veriyor. yüz on bire kadar çıkan karttan yüz altılık Pedro geçirdi bizi abi. Eyvallah Pedro'cum. Aleykümselam kardeş. Aleykümselam. Ki bunlardan geçen yıldız biletinde hiçbir şey gelmiyordu. Mesela üç yüz, üç yüz, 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 iki yüz, iki yüz atıyordu. Şimdi parayı bulacak mı acaba bu hesap? Oğlum yüz yüz atıyor. Allah'ım yarabbim ya. Utanır lan insan, şunu şuraya koysun ya. Utanır ya. Utanır vallahi. Şunların oranlarını da bilmiyoruz. yüz altı ile yüz on bir arasında ne fark var? Yani kaç çıkma oranı abi? yüzde yüz yüz altı mı? Ya da yüzde doksan dokuz yüz altı veriyorsun, yüzde bir mi veriyorsun ona? Ne yapıyorsun sen ya? Ne yaptın, yine bir şey gelmedi. Faz, o bu adamı çok severim ha. Bu adamı gerçekten çok severim. Koyacağım, direkt takıma koyacağım şimdi, bak göreceksiniz. Gençken çok iyiydi ama tabii haliyle yaşlandı şimdi arkadaşımız. Yaşlandı. Olacak, olacak, olacak o kadar. Abi yüzden başka jeton da vermiyor. Salak mısın oyun sen ya? Evet. Bu sefer o an, şu an. Şu an, o an. Öyle bir şey işte. Hoppa! Hoppa! Oo! Kim Min-jae! Wow! yüz sekizlik oğlum olur, olur, olur. Bize uyar bu. Aa, başka da bir şey yokmuş. Başka da bir şey yok. Abi iki tane stoper. Çok güzel. Stoper eksiğim bitti abi. beş yüz bin aktarım puanı verdi. Bilmem ne verdi. Ivır zıvır verdi. Cart curt verdi. Onu verdi. Bunu verdi. Abi belki yüz yirmi olabiliriz bu videoda. Kim Min-jae? Kimin? Kim? Burada. Kim Min-jae? Aa, Kim Min-jae'nin beceri hareketleri olmuyor ama yüz on dokuz. Kim Min-jae senin beceri hareketlerini arttırırsam Allah Allah, kafaya bak, bir tane arttırmak istiyor. Oğlum bu kim lan? Sol bek o da oynuyormuş. Hedef oyuncu. Ya bunları mecbur arttıracağız abi ya. Arttıracağız da. yüz yirmi olmak için bu videoda uğraşıyorum yani. Amacım yüz yirmi gen olmak. Hayır lan. O oynatıyormuşum ben bu adamı. Hadi seni de oynatıyorsam. Madem seni de oynatıyorum. Abi Kim Min-jae? Paye. Abi Paye'nin ne işi var burada ya? Lan Paye senin ne işin var lan burada? Van Dijk. Abi herif efsane ya. Çok seviyorum ben kendisini. Yani çok sevmesem de yine keratayı Tamam lan cıvıtma. Allah Allah. Kerata'yı bir yerden tanıyorum yani. Oğlum güç. Kim Min-jae. Şöyle Kim Min-jae'yi arttıralım. Bence Kim Min-jae ile biz yüz yirmi gene doğru, yani Kim Min-jae'yi fullleyince yüz yirmi gen olacağız gibi hissediyorum. Evet hissediyorum. Aynen hissediyorum şu an. Ya şoti. Sal bizi ya. Tamam oğlum. yüz elli, dokuz gel tamam. yüz yirmi gel. yüz yirmi gel. Aynen bak yüz yirmi gen oldum. Gördün mü yüz yirmi oldum. Harika oldu. Çok güzel oldu ha. Acaba şuraya e, sol bek birisi koysam oynuyor da beceri vermiyor ya. Oğlum senin beceri vermen lazım ya Pires ya. Top sürmede mi Pires? Aynen. Bence Pires oraya daha çok uydu. Sağ kanada da başka birini koysak. Ya Pires zaten Arsenal'in efsanesi. Ben kendisini çok seviyorum abi. Her tarafta oynuyor. Peti gibi ya. Gerçi Peti biraz defansif orta saha, bu sol, sol tarafta sol açık. Yani orta sahanın solu olarak gözüküyor ama sol açıkta S L K'de oynayan bir oyuncuydu. Dehşet topçuydular bunlar ya. Şu an ne yaptı bize oldu. Abi çok eksik oluyor yalnız ha. Neyse hadi böyle kalsın. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Lütfen like atıp abone olmayı, rekor like atmayı unutmayın bu videoya. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.